Me- Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, sizlerle birlikte e, kaf online kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Ben ilerledim bayağı bir arkadaşlar. Hatta bazı adamları on bire sıfır falan yendim arkadaşlar. Oyuncumu değiştirdim. Bu yaptım zaten arkadaşlar ben. Gördüğünüz üzere. Ee, birim yani. Şu anda eskiden sizle sıfırdım ama şu anda birim. Şimdi gene birisiyle maç yapacağım arkadaşlar. Sezon seksen altı bittim ya. Necat diye birisiyle yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musunuz geçen gün ne oldu? Ben geçen gün e, e, bir gün bir YouTuber'ın kanalında bir şey izlemiştim. E, para kasma ile siz izlemiştim arkadaşlar. Tam izlemedim. Arkadaşlar adamın ertesi gün arkadaşlar ben bir daha şey yaptım. Ertesi gün ben bir daha e, online kafa topu oynadım. Erte, e, o dediğimden sonraki ertesi gün ben bir daha kafa topu oynadım ve o adamla maç yaptım. Onun e, adı da Recep'ti galiba. Recep Altuner mi ne? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Kendi kaleme gol attım arkadaşlar. üç iki. Arkadaşlar ben bayağı bir ilerledim. Ee, az önce bir tane adamla maç yapmıştım sabah. Ada, sabah yapmıştım arkadaşlar. Ee, onu yediye iki mi on bire iki mi on bire iki yenmiştim bir tanesini. Diğeri de yediye iki yenmiştim arkadaşlar. Yani siz de biliyorsunuz ben normalde dört gol de atamıyorum arkadaşlar. Normalde dört gol zar zor atan bir insanım. Bu sefer hayret beş gol attım. Hayret altı gol oldu. Anam. Ödüm şaştı la.
Ee, iki maç yapacağız arkadaşlar. üç dört maç falan yapabilirsek yaparız. Sıfıra niye düştüm ben tekrardan yani? Ee, buzlanma aldım sayar arkadaşlar. Yani çok zor durumda kalırsam alır buzlarım. Arkadaşlar bu arada İstanbul'da olanlarınız varsa şan kopuzu nerede satılıyor bakabilirseniz, ee, bakıp bana yorumlarda yazarsanız ee, güzel olur arkadaşlar. iki bir yani. Arkadaşlar bu adama çok fena yeniliyorum ben. dörde bir. Gel lan. Hiç. Arkadaşlar terse nasıl oluyor ben anlamıyorum ya. Lan seyirci de hiç yok. Nasıl aa ses geliyor. Webtekno nasıl bir oyun yaptın sen ya? Buradan bunun yapımcılarına, yani YouTube'da Webtekno sahipleri Webtekno'ya sesleniyorum. Ee, bunu geliştirsinler çünkü e, izleyici yokken A sesi nasıl geliyor ben bilmiyorum. Kaça kaça kaç yenildim ben de bilmiyorum yani. Evet, yine reklam veriyor bu ya. Kaybettim. dokuz bir. Eksi on üç puanım şu anda arkadaşlar. Biraz para Allah var ya. Biraz para kasalım arkadaşlar.
Paramanya'da dünyanın bütün şehirlerinin hakimi sen olabilirsin.
üç yüz beş yüz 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 üç yüz beş yüz. Cristiano Ronaldo, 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 Cristiano Ronaldo, Ronaldo. Lan adam iten ben görünmez. Yes, of course. Lan Allah belanı versin. Gel lan buraya. İt. Ya kendi kalene gol atacaksan az kalsın arkadaşlar. Kır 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 kır. Oh yeah. üç iki. Hayır. Yes. dört iki. yirmi beş saniye kala Ardıl Toktaş. Hayır. Kendi kalesinden çıkarttı. Kere altı yedi. Kendi kalesinden çıkartıp Ardıl'a attı. dokuz saniye var şu anda sayın seyirciler ve gol. Beşinci gol daha geldi. Evet arkadaşlar, berabere kaldık. Rövanş galiba isteyecek benden.
Paramanya'da dünya...
Niye rövanş reddediyorsun lan? Öldürürüm ulan seni. Mal. Kankas yapmış arkadaşlar. Kankas. Kankas. Oo, yeter. Lan. Yani ilkten mi yaşanır bu ya? Evet. Niye param azaldı benim arkadaş ya?
Kupaya girmedim ben. Evet. Baba. Sus. Video çekiyor. Of, ne oluyor ya? Arkadaşlar şarjdan çıktı. Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Ee, görüşmek dileğiyle. Ee, bay bay. Kendinize iyi bakın. Yani şu an kokusu nerede satlıyor, bana yorumlarda söylerseniz çok sevinirim.